Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz. Ben Derin.
Ben İsmet. Bugün içecek challenge yapacağız değil mi kızım?
Bugün içecek videosu çektik. Evet. Evet, çok istedim.
Tamam. Nasıl yapacağız? Söyle bakalım.
Hmm, onu ben biliyorum. Şimdi buradan buradan şey çekeceğiz. Kağıtlar çıktı. Numara çıktı. Burada numaraların üstü var. Var. Ondan sonra numara çıktık, yani numaralı kağıt alacağız. Üç yudum diyeceğiz. Bilemezsek diğer çekeceğiz. Bilemeyene art, bilemeyene eksi, bilene artı. Eğer bilen bilen de ödül olarak çikolata alıyor.
Peki, peki. Tamam. Peki kim başlıyor?
En sevdiğim çikolatalardan.
Taş kağıt makas yapın başlamak için.
Evet, taş kağıt makas hep ben de söylüyorum arkadaşlar.
Aslında bu challenge'da biraz Derin şanssız. Çünkü bu içeceklerin çoğunu içmesine izin vermiyoruz. Yani tatlarını bilmiyor. Bakalım gene de başarabilecek mi? Ve kazanana
Ben yüzde yüz biliyorum çünkü.
Bir tane.
iki tane çikolata geliyor.
Anne bir tanesinin tadını biliyorum ama dalga içeceklerden sadece bir tanesinin tadını biliyorum. İki tanesinin tadını biliyorum. Başka bilmiyorum.
Tamam, bakalım bulabilecek misin? Hadi taş kağıt makas yapın. İlk kimin çekeceğine karar verelim.
Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar.
<laughs> Hangisi şey yapıyordu? <laughs> Makas mı kağıdı kesiyordu? Hadi.
Hadi bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas.
Arkadaşlar aynı oldu. Ben yendim ya.
Tamam, ilk Derin çekiyor.
E, o mu yani?
Ben.
Tamam çek.
Hadi bakalım Derin. İki yudumda bilmeye çalışacaksın. Üç değil.
Hayır, bir tane. Bir tane.
Üç, üç. Üç yudum.
Kaç numara? Ben bakacağım dur. on beş numara.
on beş numara nerede?
on beş numara.
on beş numara. O beyaz olan arkada.
on beş.
O, o.
Şurada.
Gözüm de ondaydı ya.
İşte burada.
Allah aşkına.
Şimdi çıkan kağıtlarımızı şuraya koyalım.
Hadi bakalım.
Baba ne ya, baba ne ya?
Ha, bir dakika içeceğim öyle.
İki yudum.
Bir yudum alıyorsun önce.
Kahve.
Kahve mi acaba? Bir bakalım.
Dur son kere açayım.
Kim bakacak tadına? Sen mi bakacaksın?
Hayır, açacağız.
Ben, ben. Ben.
Tamam.
<laughs> Tamam, hepsini bitireceksin.
Çok güzel, çok güzel kahve bu.
<laughs> Bir dakika açacağım. Bir dakika tamam bir dakika.
Hadi daha çok fazla dene.
Bir dakika.
Baba biraz istiyorum.
Aç, açıyorum.
Ta, evet.
Baba biraz daha istiyorum.
Al.
Ama çok fazla deneyeceğin için o kadar içme Derincim.
Tamam yeter.
Baba oyunun sonunda bundan bana versene biraz. Baba, bırak. Baba ayağım.
Ne var?
Kahve.
Bakıyoruz.
Hadi bakalım kahveme.
Nasıl yapıştırdıysanız kağıtla birlikte yapışmış.
<laughs>
Kahve.
Evet. Kafe latte.
Vay, çok başarılı.
Ya babacığım, baba oyunun sonunda bundan bana içirir misin?
Derine bir puan. Tamam içiririm.
Tamam, bakalım. Bence oyunun sonunda zaten içecek halin kalmayacak.
Bol bol kahve yapar.
Derine bir puan.
Derine bir tane artı.
Bir tane artı.
Şunu ben içeyim.
Kendime bir şey koymuyorum.
Ben biraz daha içeyim.
Çok sevdim galiba.
Tamam, onu bırakalım.
Ha, tamam yeter.
Evet, çok yeter bu kadar. Bir sürü içecek içecek karnım şişer.
Evet, sıra babada.
Dayanamazsam oyunu kaybederim.
Tamam sıra sıra bende.
Ve çikolata alamam. Çikolata en sevdiğim çikolata orada.
Tamam.
Umarım babama gitmez.
Umarım.
Şimdi babada.
Babacığım bakalım sana kaç çıkacak.
Nerede? on dokuz, on dokuz.
on dokuz nerede?
Önlerde yok, arkalara bakın.
on dokuz, on dokuz.
Arkalara bakalım.
on dokuz.
on ve dokuz var.
on dokuz burada. Buldum.
Bakalım babam bilebilecek mi?
Hadi bakalım neymiş.
Arkadaşlar ben bunu biliyorum zaten.
Bakalım.
Baban kesin bilir.
Baba bilebilir misin? Hadi bakalım babacığım.
Tabii ki muzlu süt.
<laughs>
Ya ben
<laughs>
Ama baba
istiyordum.
Çocukluğumdan beri içiyorum ya.
Ya onu ben istiyordum.
ama babana çok kolay geldi.
Onu ben istiyordum.
Evet.
Onu ben isteyecektim. O, o benim en sevdiğimdi ya. Baba bir şey söyleyeyim mi?
Ve
Muzlu süt.
Hayır ya.
muzlu süt.
Hayır.
Şu an bir bir devam ediyorsunuz.
Baba,
Bakalım.
Evet.
baba bir şey söyleyeyim mi?
Efendim kızım.
O benim en sevdiğim.
Söyle. Olabilir.
Of ya, çıldıracağım. En sevdiklerim babama gidiyor.
Şu an bir bir.
Şu an bir bir.
Arkadaşlar orada en sevdiklerim babama gidiyor.
Tamam, sıra sende.
Hadi şimdi sen çekiyorsun. Bakalım ne çıkacak.
Huhu, umarım bana şansım. Tamam, şunu çekeyim bari, küçüğü seçeyim. Ben, benim boyumda küçük. Benim yardımcı karnım şey.
Kaç numara?
Sekiz, sekiz.
sekiz
Sekiz.
sekiz.
numara.
sekiz numara nerede?
Orada.
Burada.
O, evet, sarı pipetli olan.
Tamam.
Ne o? Ne o? Ne o?
Bilmiyorum bak. İki, bak iki kere hakkım var.
En fazla iki yudum alabilirsin.
Daha fazla alamazsın.
Üç yok. <laughs> Evet.
Kolay.
Kola. Bakalım ne?
Ama yanlışsa?
Yalnızsa puan vermeyeceğiz.
Tamam.
Evet, hadi bakalım.
Artı olmayacak.
Hadi.
Sonuçta kimin artıları fazlaysa o kazanıyor hediyeyi.
Tamam. Hadi bir bakalım.
Hadi bakalım.
Mesela nasıl bunları bantladın?
Alt.
<laughs> Ay, anne nasıl bantlamışsın
Ha, açılmamak üzere mi bantladın?
<laughs> Kola değil.
bunları bak.
Şiveps.
Schweppes
Kaybettim.
Ya.
kaybettin. Ama iyi düşünüp karar ver.
Ay, anne bir şey söyleyeyim mi? Sen de ne fena bantlamışsın.
Evet.
O kadar bantlanır mı?
Tamam, sıra bende.
Bantı harcamışsın.
Bu açtıklarımızı buraya atıyoruz.
Tamam, Derin şu an kazanamadın.
Evet, evet. Orada en sevdiğim şey kahveydi aralarında. Baba oyunun sonunda bana biraz kahve ver.
Şimdi sıra babada.
Tamam, vereceğim. on iki.
on iki.
Ki, bak on iki bulabilecek mi babam? Evet babacığım, on ikiyi aramalı.
on iki, on iki, on iki, on iki, on iki,
Anne şu çok büyük.
Önlerde yok.
on iki, on iki, on iki.
Arkalara bak.
Nerede bu on iki? yirmi bir.
Nerede? Baba.
on iki yok mu?
Anne yardımcı ol babama.
Nasıl?
Hayır, bir dakika. Bir saniye dur. on iki yazıp da on iki koymadıysanız kızarım bak.
Orada.
Nerede? Ha, buldum.
Kare bulmaca yazan.
Ya demek ki benim kör gözümden dolayıymış.
Baba senin gözün kör değil.
Bu arada arkadaşlar paketlemelerimiz
Baba benden iyi görüyorsun sen.
Seçemedim o kadar.
çok kötü. Çünkü hazırlık yapamadan başladık. Evde gazete kağıtları vardı. Onlarla yaptık mecburen. Çünkü Derin dayanamadı. Hemen bugün yapmak istedi.
Ne?
Kesinlikle kefir.
Ya baba nereden bildin?
Hem de bir dakika dur, bir dakika.
Hayır ama kefir olması önemli değil. Neli olduğunu bilmesi lazım.
Baba, baba, iş, baba sondu bu. Sondu.
Yaban Mersinli.
Bakalım.
On.
Hayır.
Ne alakası var canım?
Hayır, a, a, sadece kefir önemli değil. No, neli
Niye?
Anne!
olduğunu bilmen lazım.
Niye? Yani
Anne!
Hayır, çünkü meyve suları da var ama neli olduğunu bilmen lazım.
Anne! Hindistan cevizli midir?
Bilemiyorum.
ama kefir olduğunu bildim.
Hayır ama kefirde bir sürü çeşit.
Ama sade kefir değil. Tatlı kefir.
Ama neli olduğunu bilmen lazım.
Baba nerede olduğunu bil.
Eğer bilemezsen çok.
Ne, ne alakası var canım?
Arkadaşlar orada biz annemle yaptık çünkü videosunu çekememiştik.
Ya hatta biraz daha baksaydım <laughs> markasını da söylerdim de.
O anda arkadaşlar <laughs> babacığım arkadaşlar biz arkadaşlar biz videosunu çekmek istiyorduk ama çekemedik çünkü hazırlık yapmamıştık.
Çünkü çok kefir istiyorum.
O yüzden videosunu çekemedik.
Bakalım neymiş?
Bir dahakine
Orman meyveli.
Orman meyveli.
benim dediğim gibi ben orman
Evet, bildi.
Bildi.
meyvesi diyecektim.
Bildi.
Şu an baban iki bir önde.
İyi ki dedim bana gelmedi. Ben orman meyvesi diyecektim baba.
Şu an baban iki bir önde.
Ulan.
Sıra sende Derin.
Sıra sende. Sıra sende.
Tamam çekeyim.
Hadi bakalım.
Şunu alayım direkt. Direkt şunu alalım. Bakalım kaç numara gelecek.
Bakalım kaç?
sekiz gelsin. Ben, ben bakacağım ben bakacağım.
Gel.
on dört sanırım.
on dört.
Baksana be on dört.
Bakayım on dört kızım.
Şurada.
Bildim.
Derinin tarafında. Arkada kırmızı. Heh, oh.
Ne bu be? Ben bunu biliyorum ki. O ayran. <laughs>
Niye sen ayran seversin?
Tuzlu değil bu. Sade.
<laughs>
<laughs>
Bakıyoruz.
Baba sade ayran bu.
Olabilir.
Hiç sevmem sade ayran. Ben hep tuzlu severim.
Ben de sade severim. Tuzlu hiç sevmem.
Ben tuzlu severim.
Evet, ayran.
Baba göster arkadaşlara.
Bravo Derin. İyi gidiyorsun. Fena değilsin.
Açılmıyor. Annen öyle bir bantlamış ki.
Evet arkadaşlar açılmıyor. Annem öyle bant kullanmış ki bantları harcamış resmen.
Evet, sıra babada.
Bantları dünya kadar bantlamış.
Evet İsmet.
Sıra bende. Açıyorum.
Evet baba hadi aç. Baba çok heyecanlıyım hadi. Baba delireceğim çok heyecanlıyım.
Ben içiyorum. Sen niye heyecanlandın? beş.
Ne yaşıyor be?
beş.
Beş.
Buralarda. Ben bulacağım baba.
Burada.
Burada. Buldum, buldum Derincim, buldum.
Beyazına. Ew, bu da bakalım neymiş.
Oo, baba bilirsin sen bunu.
Ağzımın tadı bozuldu.
<laughs>
<laughs>
Ülke abla da öyle demişti. Ne bu ya?
Galiba babam bilemeyecek.
Gazoz. Hem de
Çilekli.
ya Çamlıca
Hı.
Evet. Bilmiyoruz.
Tamam ama çok içtin.
ya da Uludağ. <laughs>
Hayır ama sen üç dört defa
Uludağ mı?
Tamam, gazoz,
denedin.
Baba karlı mı?
sonuçta gazoz olduğunu bildim.
Bakalım gerçekten gazoz mu acaba?
Baba. Arkadaşlar, arkadaşlar ben Uludağ deyince içinde kar var sandım.
Bence değil.
Al gazoz, bildim.
Evet, bildi babam.
Su. Gazoz ama bir tane bir tane daha gazoz var. Onun neli olduğunu unuttum. Baba bir tane daha gazoz vardı. O neli?
Tamam, şimdi sen de Derincim.
Anne, anne sürpriz hazırlanmış.
Anne neli o? Bakalım bakalım. Çok heyecanlıyım.
Ben ben Dur, görmedim daha.
Kaç numara?
on bir.
on bir.
on bir şu beyaz olan. Pembe.
on bir.
Atalım ilk önce. Bana on bir.
Hadi bakalım.
Geç. Son şansın, bir tane daha içebilirsin.
Çok kötü.
O zaman az iç. Tam bile, bilemeye de bilirsin.
Bence bilirsin.
<laughs> Alttan da çıkıyor. <laughs> Ne? Ne?
Kararım yok açtım.
Yok artık.
Hayır.
Hayır, vişne suyu çok kötü.
Hayır.
Hayır, nar.
Sıkma nar suyu.
Baba çok kötü.
Nar suyu. Yalnız var ya öyle bir duruyor ki dış kapa şeyi var zannettim.
Hiç kararım etmedim.
Uzun zannettim, bırakacaktım aşağıya.
Babacığım.
Dikkatli olun onlara.
Efendim.
Babacığım nar suyunu da hiç sevmem.
Ya zaten sen bunların çoğunu içmediğin için
Nar suyu ben çok severim.
Babacığım ben, ben anne ben ben
bilememen normal.
Sıra bende.
nar suyunu da hiç sevmem.
Derincim sıra bende.
Babacığım umarım sana kötü bir şey çıkar. Çünkü hep kötüler.
yirmi dört.
Umarım şalgam babama çıkar. Yollu şalgam babama.
Arkalara bakın.
yirmi dört burada. Annen sana söyledi mi yoksa bunların içinde ne olduğunu? Söylememesi lazım normalde.
Hayır, ondan gizli yaptım.
Ha.
Baktım ama yine de yine de karıştırmasam diye attım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu deminki gazoza çok benziyor. Ağzımda gazoz tadı da var.
Karışmaya başlıyor.
A, evet. Bir
Evet.
Artık
dakika dur.
Bir tane daha gazoz verdi.
zorlaşacak.
Bir dakika.
Babama çıktı sanırım.
Bir dakika dur.
Anne diğer gazoz nereydi?
Söylersem olur mu sence?
Söylersem olmaz çünkü içecek challenge'ın anlamı bozulur.
Tam bu gazoz. Gazoz olduğunu biliyorum ama.
Ama nere olduğunu da söylemen lazım.
Tamam ama neyle?
Ya ya gazoz neli olur? Asitli ve şekerli gazoz ne olacak?
Bak bakalım gazoz mu?
Baba iki yüz marka vardı.
Tamam ama senin iki yudum hakkın vardı. Üçüncü yudumu aldın.
Ama
Baba ben, ben
Ama yap.
aa bilemedi.
kola kolayı ya.
Yaşasın, neymiş?
Kola, Coca-Cola.
Kalın.
Ya niye bilemedi? Çünkü hayır.
Anne, anne kola istiyordum.
Derincim bir dakika. Niye biliyor musun? Öbür gazozda e, acayip yoğun bir şeker vardı. E şimdi bu da şeker üstüne gelince bilemedim ya.
Tabii biz bir de bunları hazırlayıp biraz da beklettiğimiz için muhtemelen asitleri de kaçtı,
Sıcak, sıcaktı.
Bir de
Evet.
sıcaklaştı.
babacığım kola ve sütü ben istiyordum.
Tamam hadi sıra sende.
Artık yapacak bir şey yok. Hadi
Tamam,
Hadi bakalım çekelim
bakalım.
sayı almadım.
çekelim çekelim çekelim.
İnanılmaz bir şey. Ben dedim hepsini bilirim.
Üç.
Üç numara.
Üç.
Üç. Üç
Üç.
Üç orada.
hangisi anne?
Senin tarafında.
Nerede? Ha burada. Otur kızım.
Dur baba şunu koyacağım.
Tamam koy aşkım.
Hadi koy.
Evet hadi bakalım. Ay bu, bu şeyler bu muzlu süt gibi şeylerden biri ama ha, ha neler olduğunu bilemedim anne.
Tamam bir tane daha, son bir tane daha.
Bir tane daha dene.
Aslında şey de yapmak lazım. O bilemediği zaman ben de bakayım tadına. Ben bilirsem kendime yazayım. Niye boşa gidiyor ki?
Ama bu sefer kurallar öyle değil.
Kiraz.
Bir dahakine öyle yaparız.
Kiraz.
Ya ha.
Ya, <laughs> Vişne, vişne demek istedi aslında.
Hakikaten. <laughs>
Bunu kabul edelim bence.
Bakayım.
Evet, vişne, vişne, vişne.
<laughs> Nasıl döktüm? Ha, evet doğru, vişneymiş.
Vişne. Tamam.
Tamam.
Vişne saçma.
Sonuçta o kadar bilmesi bile iyi.
Babacım sen. Babacım.
Sıra bende.
Baba, annem sana sıkma demedim mi?
Sıra bende. Sıktım.
Babacım sen de niye sıkıyorsun anlamıyorum.
Evet, şimdi babanda.
Orası oyun sonunda bir şey söyleyeceğim, bana kahvemi verecek.
Bak bak iki numara.
İki.
İki şuradaydı.
Anne, babamı Anne babamı söyledim, oyun sonunda bana kahve verecek.
İki o tarafta. Tamamdır.
Tamam vereceğim.
Derin de bu sayede hiç içmediği, normalde izin vermediğimiz içecekleri içiyor.
Ha, orada.
Bir dakika.
Bir dakika bekle.
Bir dakika.
İkinciyi içiyorsun, başka içemezsin İsmet. Bir tane içtin, şimdi ikinciyi içiyorsun. Hep sen üç yudum aldın, derine haksızlık yapıyorsun.
Ben bu yudumu büyük aldım. Muhtemelen.
Evet.
Bilmiyorum.
<laughs> Yaşasın.
<laughs>
Baban da bilemiyor Derin. Hadi bakalım tahmin et, bir şey salla.
Ya bir şey söyleyeceğim. Tadı ya hayır meyve suyu da yani
İşte ne, neli olduğunu bilmen lazım. Yoksa bir sürü meyve suyu var sonuçta.
muhtemelen kayısı.
Hadi bakalım.
Anne biz kayısı almış mıydık?
Kayısı almamıştık Derin. Kesin yanlış.
Şeftali.
Ice şeftali.
Anne kayısı almış mıydık?
Yok, almamıştık. O yüzden baban da bilemedi. Şu an üç üç. Çok iyi gidiyorsun Derin.
Ama yani onun nasıl şey, hiç şeftaliye benzer bir tadı yok ki yani. Kaç numara?
Ben gittim.
Tamam ben, ben de göreyim. Bakayım.
Ö, ön, önde, ön, ön.
on altıda.
Ben buldum bu sefer.
on altı, on altı. Şu on altı mı on
on.
Ben buldum.
mu? Tamam.
Bakın.
Evet doğru.
Tamam.
Hadi iç bakalım. İki yudum.
Ya bu da seçtiklerinden bir yana hangisi ya? Ben bir tek muzlu süt biliyordum.
Tamam yeter.
Tamam yeter.
<laughs> Yarısını bitireceksin.
Ama bu çok kolay oldu ya.
<laughs> Ama sana da
Bir de yup.
sana da muzlu süt.
Hayır çikolatalı su bilemedim.
Tamam, kakaolu süt, tamam doğru.
Yani pislik yapmam lazım ya.
Haksızlık yapma.
Baba, baba bir kere daha içebilir
<laughs>
<laughs> Baban çamura yatmaya
miyim baba?
Tamam bir dakika artı bir dakika bir saniye tamam
çalışıyor.
Anne oyun sonunda ya kahve içeceğim ya da sütlerden birini
abi.
Tamam bakarız.
içeceğim. Bakarız.
Bu on altıyı buraya atma.
Daha bir sürü içeceğiz çünkü. Şu
Aynen öyle.
Tamam derin otururuz bunların hepsini sabaha kadar içeriz.
benim önümde kaldı bir tane. <laughs> Baba saçmalama.
Tamam mı? Sıra kimdeydi? Bendeydi.
Karnımız olur mu?
Sen de.
Bak.
Baba karnımız o kadar doyar mı? Doyar.
Doymaz kızım. Yetmez. Sabah doymayız. Bir daha gider alırız. Bir daha içeriz akşama kadar.
<laughs> Baba saçmalama, karnımız o kadar patlar ki.
Söz sana. Bakalım. on.
Şiş.
on öndeydi.
on. Evet önde. Onun arkası. Ha.
Ya onu ben istiyordum.
Al.
O Allah.
Onu ben istiyordum.
Gördün mü?
Görmedim.
Doğru söyle.
Vallahi görmedim. Yemin ederim görmedim.
Haksızlık yapma. Tamam.
Yok.
Büyük yudum alma.
Gör.
Sen çok büyük yudum alıyorsun.
E tamam elime damla dolu yalayım istersen.
Tamam.
<laughs> <laughs>
Bilemeyecek.
Ya bir şey söyleyeyim. Nasıl böyle alakasız şeyler bulabiliyorsunuz?
Bilemeyecek. Bilemeyecek.
Ya ben uzun zamandır şekerli tatlı şeyler içmiyorum. Çaya bile şeker atmıyorum biliyorsunuz. Çok tatlı geliyor.
Bana ne?
O yüzden zaten, hayır o yüzden zaten gazozla kolayı karıştırdım.
Özellikle farklı şeyler aradık.
Çünkü içmiyorum, şekerli tüketmiyorum. Asitli şekerli geliyor hepsi bana.
Hadi hadi konuşup olayı gümbürtüye getirme, bilemeyeceksin.
Ben dondum. Anne ben dondum.
Eskiye dön. Ne?
Neyse uyandım.
Valla bir şey söyleyeyim mi? Şekersiz kola.
Şekersiz kola.
He.
Babacığım bilemedim.
Evet, Pepsi bak siyah, şekersiz.
Ama mango. Pepsi mango.
Şekersiz bu. Şekersiz.
Kolanın şeker.
Ya bunu kabul edip etmemekte kararsızım.
Baba, baba, babacığım, baba,
Hayır ben kabul ederim bunu. Ya kola Pepsi ne fark ediyor? İkisi de aynı şey değil mi?
Ama mango.
baba, on, babacığım, onun tadı, baba,
Mangolu.
Yani bu asitli şekerli içine mangoyu çok ayırt ederiz ya.
on, babacığım, anne, o, onun tadını ben merak ediyordum.
Efendim. Al bak. Al bak bak bak.
Tamam, yeterli.
Yok gelmiyor ki zaten.
Gelmiyor.
Yok.
Tamam.
Ama güzel anne tadı, sade bile güzel ya.
Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım devam.
Anne tadını aldım.
Sen kendine bir tane artı koymadın bu arada.
Kime? Kendime değil mi?
Kendine. Şu an dört dörtsünüz.
Evet. Kızımın çikolatalığından kendime feragat ediyorum. Kızım yesin. Ne? dokuz numara.
Orada, arkada.
dokuz numara.
Bu.
O değil, o değil kızım. Bir dakika. Ha bu.
O.
Ay.
Vazon var bunun içinde.
Aha.
Dokuzu var.
Kamışı nerede bunun?
Aa, kamış. Şurada hemen bir tanesi de kamış.
Ha burada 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 burada. Tamam tamam var var var.
Ay ya baba.
Var içinde var. Ya şey gibi yapmasın.
Ya baba bir türlü bilemedim.
Çiçek süslemesi gibi içinde kalmış.
Niye acaba?
Ya ben baksam ben şu, yani çünkü tuttum a, a, tahmin edebilirim şu an ne olduğunu.
Bir yudum daha içeyim. Ben son yudum açtım.
Tamam bitti. Çok yudum alıyorsun. Bir de büyük alıyor yudumları. Ne?
<laughs> Evet derim.
Vay! Ben bunu çok severdim küçükken. Neli bir kere onu söyle.
Kiraz suyu.
Kiraz suyu değil. Kaybetti.
Bir tane bir tamam, bir hakkı daha olsun ben.
Kiraz suyu değil. Hayır bana gelince hem markasını soruyorsunuz hem ne olduğunu soruyorsunuz. Derine gelince
Ama bir şey diyeceğim. Sen hemen hemen hepsini içmişsindir. Derin.
anlayamadım işte. İçtim ama hiçbirini anlayamadım.
İyi tamam, hadi bilemedi. Neymiş bakalım.
Çilekli link.
En sevdiğim.
En sevdiğin tadını nasıl bilemedin?
Ya bir içeyim bir içeyim baba bir içeyim. Son yudum daha içeyim.
Al. Tamam.
Derin de fırsattan istifade normalde içmediği her şeyi.
Evet hep çileği seviyorum.
Artı atmıyorum, ben çekiyorum.
Baba, baba hep çileği seviyorum.
Efendim kızım.
Luk luk içiyorum. Bir tek sevmediğim şalgam, kefir ve nar suyu.
yirmi.
yirmi.
yirmi. Nerede yirmi? Şurada mı?
yirmi ne be? yirmi, yirmi diye bir şey olur mu?
yirmi numara.
Orada senin önünde. Heh.
Baba, ayağım.
Tamam, babam bakalım bilebilecek mi?
Baba ne yapıyorsun? Baba ne yapıyorsun? İçecek mi içiyorsun?
Heh. Bu ne ya?
Umarım beni... Anne ben bir tane... Ben... Ben... Nereden bir tane daha başka bir...
Ne ya, o kadar kötü bir şey almadık.
Baba.
Ne bu?
Baba, ipucu vereyim
Vallahi bilemedim.
Tamam aç bak.
mi?
Vallahi.
Sen biliyor musun ki?
Havuç tadında bir şey.
Hayır be.
Havuç tadında bir şey.
Ya bir şey söyleyeceğim de.
Bu ne?
Hakikaten saçmalamışlar ya. Portakalın tadını alamadım, bakar mısın? İçindeki ne kadar?
Baba ben de bir deneyeyim. Baba ben deneyeyim. Alamazsam tamam.
Baksana portakal tadı var mı bunun Allah aşkına?
Ben bunu okula giderken içmem.
Kötü mü? O kadar kötü mü?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Okula giderken içmem dersen. Çöpe atarım.
Hakikaten port yani portakalla alakası yok ya. Derin sıra sende.
Anne çok kötü. Şunu at burada. Baba sen şuna dökmüşsün.
Bu ne? Bu ne?
Bir tane yalayayım şunu.
Bu ne derin?
Ne o?
dokuz çıkmış mıydı?
Çıktı çıktı.
Tamam tamam.
Ben sana at dedim onu oraya.
Tamam. Elinde kalmıştı değil mi?
Bu kaç?
altı.
Ben...
Altı derinin tarafında yeşil kamışlı olan.
Burada.
Ya bir türlü şu çıkmadı mı ya? Ben bunu istiyorum baba. Ne?
Ne?
O kadar çok içti ki hepsinden lök lök lök. Şimdi bilemiyor işte ha. Ağzı birbirine girdi. Nasıl oluyormuş?
Ne derin?
Bilemedin, hiç zorlama kendini.
Hayır, hayır iki hakkım var baba.
Tamam söyle söyle.
Bir hakkı daha var. Bir hakkı daha var. Bir yudum daha.
Hayır bir hakkım daha vardı.
Ah.
Haksızlık yapma, bir yudum içtim.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
<laughs>
Tamam ne?
Ne derin?
Ben gördüm ne olduğunu.
Kola değil, kolalar babama gitti.
Tamam on saniye içinde sayıyorum, cevap vereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on bitti.
Anne.
Çilekli soda bilemedi.
Çilekli soda. Ya babacığım.
Ya onu bilirdin. Niye bilemedin?
Baba.
Çünkü hepsi birbirine karıştı efendim.
Ben ben o soda sana çıkacak sanıyordum ve çilekli diyecektim sana çıkarsa.
Ha yavrum. Tamam sıra bende.
Tamam şu an babanda sıra.
Tamam sıra bende.
Hmm, ağzımın tadı.
on sekiz.
Anne ağzımın tadı.
on sekiz.
Öndeki beyaz.
Anne, a, anne.
Yeşil kamışlı beyaz.
Anne ağzımın tadı çilek doldu, çilek.
Şu.
Baba ağzımın tadı çilek doldu.
Tamam.
Oh mis gibi en sevdiğim meyve. En sevdiğim meyvelerden. Ne baba? Bir yudum hakkını aldım.
Ya bunları çok aradınız mı? Cidden çok aradınız mı?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ağzıma dolduruyorum.
Sekiz tane daha var.
Bir dakika kızım. Ağzıma dolduruyorum. Dilimle bir o tarafa atıyorum. Bir bu tarafa atıyorum. Damağa yapıştırıyorum. Ah gene de yok.
Anne bu mu çıkmıştı babama?
Evet. Şu an on sekiz.
Şunu ben şuraya atalım.
At.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bu kadar çıktı bize.
Vallahi bilemedim.
Hadi sıra, sıra bize.
Hiç tadı, tadı olarak bir şey gelmedi mi ağzına?
Ben, ben atıyorum orada.
Neymiş bu?
Ne?
Karpuzlu işte.
Karpuzlu ice.
Ay, ay ben merak ettim aralarında.
Bak tadına. Allah aşkına karpuzlu ice tadı var mı bunda derin?
Tamam tamam Derin.
Ay çok güzel.
Derin sen şimdi bunların hepsini çok çok içiyorsun ya. Devamını da bilemeyeceksin.
Çok
Çikolatayı da,
Hmm, baba
karıştırıyorsun.
çikolatayı da ben alacağım.
ikili iki, dur ben bunu söylemeyeceğim ben bunu.
Kaç mı?
Berabere kalırsanız çikolatalar benim.
Bu, bak iki.
Öyle bir sistem yok. Öyle bir sistem yok.
Ay yok. Yok bu değilmiş. Yok bu da değil.
Bir dakika bakayım.
Şuna bak. İki iki.
Bakayım kaç numara? yirmi iki.
İki iki. Yirmi iki. İki iki yirmi iki mi?
Önde, öndeki beyaz. O değil diğeri.
Ya.
Şu mu?
Ya ben alacaktım.
Dikkatli alın.
Tamam. Ben tutayım kızım, düşürme. Heh, şimdi bilemeyeceksin işte. Demek istediğim buydu. Ne oldu?
Bunun tadını ben bilmiyorum ki.
Ya <laughs> tadını bilmiyormuş.
Ya. <laughs>
Bakayım mı? Çok merak ettim.
Yedi bak burada.
Vallahi.
Dur, bir hakkı daha var.
Tamam.
Sen bak bir.
Sen sonra bilsem de yazılmayacak bana ama gene de bakıyorum. Ya da bakmayayım ya.
Bak.
Ağzımın tadı yerine gelsin çünkü.
Tamam. Neymiş peki?
Şimdi bunu da içsem öbürünü bilemeyeceğim. Kapi.
Kap ne be?
Elma suyu.
Evet.
Ya elma suyu ben çok severdim ya.
Elma suyu bak. Kızım hepsini çok karıştırdık.
Nereden? Baba nereden bilebilirim ben bunu?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Şurada ucu var zannediyorum. Bir bıraksam var ya.
Baba ben bunu sana çekeceğim. Senin için ben çekeyim mi?
Tamam çek.
Şunu açalım. Bakalım. Ba bana hep şanslı geldi. Sana da biliyorum şanslı gelir. Çünkü bazıları bana şanslı geldi.
Kaç?
Bilmiyorum anlamadım.
on yedi.
Anne yedi yapmaya çalışmışsın ama anne.
on yedi. on yedi nerede? Bir dakika, on yedi nerede?
Anne bak yedi yap nasıl yediyi nasıl yapmışsın bir göster.
Buldum.
Anne anne bir yediyi göstereyim sana bak.
Buldum. Buldum.
Şöyle yapmışsın, böyle yapmışsın, böyle yapmışsın.
Buna kamış koymamışsın. Bunu kafaya dikeyim.
Dur.
Açık ucu.
Ha, tamam.
Hadi direkt bakayım.
Alacağım.
Şalgam.
Ha, yuppi, yuppi,
Derin çok şanslısın. Babaya gitti. Hem de acılı.
Hem de acılı şalgam.
yuppi, yuppi. Oley!
Ya bir şey söyleyeyim mi? Şalgam hiç içmedim biliyor musun?
Derinin en korktuğuydu.
İlk defa şalgam içiyorum.
Nasıl baba?
Oo.
Güzel mi?
Doğanay güzeldir kızım ama acılı. Iı.
Ben hiç sevmedim. Ben şalgam hayatımda sevmezdim.
Ben bu...
Sıra bende.
Şimdi bu arada bana artı geldi, farkında mısın? Bilmiyorum ama.
Çikolatalar yavaş yavaş babaya mı gidiyor? Den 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 den. Beş dört.
Neyse bunu artık babamı götürsün. Babam sever babam.
Yedi. Ben baba ben baba ben bakacağım.
Tamam bak kızım.
Yedi.
Şuna bakalım. Şuna bakalım. Yedi şu olabilir. Yedi bu. Yedi bu. Yedi bu.
Tamam.
Ben bunu istiyordum.
Altından tutalım dökülmesin.
Ben bunu istiyordum. Ben bunu ben bunu biliyorum.
Neymiş bak bakayım.
Kutusundan anladı.
Bir yudum daha yaptım vardı.
Hayır yok muydum daha biliyorsun.
Hayır anne vardı. Anne vardı anne. O ağzına bir kere dolu almıştı.
Tamam al al. Tamam ne? Ne?
Ben milkshake'imin tadını bilirim.
Ne mi içecek? Ya! <laughs> Bir dakika bakacağım.
Çilekli, çilekli. Hmm. Ben tadını.
Evet çilekli.
Dur, dur.
Tamam daha yeter. Hayır.
Son bir kere, son, son,
Hayır.
Hayır Derincim.
son.
Tamam hadi tamam bir kere daha. Tamam yeter.
Ve beş beş. Son kaç tane kaldı?
Güçlendim.
Bunu alınca dört tane kalıyor.
Bir, iki, dört.
Son dört.
Derin dört. On dört.
Ben bakacağım.
Bana da dört geldi. O dört o.
Dur bak.
Tamam benim. Bir dakika.
Yok.
Şimdi bir dakika Derin zaten acı şalgamdan sonra var ya, şalgam ağzımı yaktı, midemi yaktı, kamaştırdı, bir acayip oldu.
Bilemeyecek zaten Derin.
Oyun sonunda kahve İçmeyi ben karıştırıyorum hala. Nasıl bu?
Deminki şeftaliydi, bu kayısı galiba.
Neyse.
Evet, bu kayısı. Kesinlikle kayısı.
Kaç bir şey almadık abi. Kaç bir şey almadık.
Kayısılı bir şey almadım.
Ya tamam, fark etmez ki. Gene de kazandım.
Hayır. Eğer karışık...
Atom sonuçta kayısı da var içinde.
Hayır.
Ne fark ediyor? Elma deseydin.
Karışık mı?
Hayır bir
Anne.
Hayır.
dakika. İçinde elma.
Hayır hayır kabul edemeyiz. Çünkü onun içinde bir sürü şey var.
Bak.
Karışık meyve suyu demen gerekiyordu.
Ama bir saniye söyle.
Sadece kayısılı değil.
Bir dakika. Karışık meyve suyu tadı yok ki bunda.
Hayır hayır.
Bu atom.
Olabilir. Ama...
Ağırlık kayısı var bunun içinde.
Hayır ama orada şey karışık meyve
Peki tamam. Peki.
Baba.
suyu kabul edemem.
Tamam bir dakika. Hayır. Bir dakika. Sen iste. Tamam. Tamam kabul ediyorum.
Sen Derin'in bu arada milkshake'inin artısını koymadın.
Ben çekeyim.
Be hayır beş dörttünüz.
Koydum. Koymadın mı?
beş beş olmuştunuz.
Oğlum.
Heh, tamam. Derin dur, sen onu seçmedin ki.
Derin sakin ol. Ay çekti.
Ha.
Ha? Ne?
Limonata. Her zaman içtiğim. Benim su kabıma koymuşsun.
Evet.
Evet çünkü şişesi büyüktü. Hemen anlarlardı.
Limonata.
O yüzden Derin'in su kabına koydum.
Bir dakika. Son sıra bende.
Umarım sana şu bir çıkar.
İnşallah yirmi bir gelir.
yirmi bir ne be?
Kamışından tahmin ediyorum.
<laughs>
Çocukluğumun içeceği. Bunun kamışı hiçbir zaman değişmedi ki.
Ben bunu hiç sevmezdim.
Hep aynı kamış.
Ben bunu hiç sevmezdim. Ben bunu hiç sevmezdim.
Bir dakika. Vallahi yirmi üç geldi. Ben onu istiyordum. Bana ne değiştirse olmuyor.
Ya bana ne, ben onu istiyordum.
Bir dakika bakalım.
Bana da tatlıcan ama.
Sade soda.
Ben, ben de deneyeceğim, ben de deneyeceğim.
Bak.
Nerede bu?
Sade soda. Hemen artımı atayım kendime.
Tükürsem mi gidip çok kötü.
Bakın arkadaşlar, sade soda.
Arkadaşlar bakalım bana ne çıkacak. Umarım çok uzun boylu çıkar arkadaşlar. Bir istiyorum, bir istiyorum Allah'ım lütfen bir çıksın. Baba sen de orada çek.
Tamam, o senin, bu da sonuçta benim olacak.
Evet. Daha kalmadı çünkü.
Açıyorum.
Benimki.
<laughs> Bir bana geldi.
Bu bana geldi.
Tamam, sıkmadan ama. Tamam, ne? Ne?
Biraz mandalinalı gibi geliyor mu?
Değil.
Mandalina.
Doğru. Mandalinalı.
Tamam, ne ama mandalinalı?
İyi dedi. Meyve suyu işte.
Meyve suyu mu, gazoz mu?
Ma-
Meyve suyu.
Evet doğru.
Hmm.
Tamam yeter, yeter.
Sen çocukluğunun içinde de anne.
Şu an Derin'e bir tane artı koyuyorsun. Sana son... Şu an berabersiniz. Eğer baban onu bilirse oyunu o kazanacak.
Dur, ay baba ilk ben. İlk ben.
Derin. Eğer baban bilirse baban kazanıyor.
<laughs>
Ama bence onu bilemez.
Yanlışlıkla fırlat.
İmkansız.
Ne be o? Hadi. Anne ben, ben bunun ne olduğunu biliyorum. Baba söyleyeyim mi kulağına?
Eğer söylersen çikolatayı kaybediyorsun. Çünkü şu an berabersiniz.
Karışık bir şey baba.
Ne baba?
Yeter. Üçüncüyü çekiyorsun.
Baba! Üçüncü canım.
Bilemedi. Kabul etmeyeceğiz zaten. Üçüncü. Hayır bilemedi. Boş yere ağzında tutma.
Ne söyle?
İçinde bal var. Portakal var. Kayısı var. Karışık.
<laughs> Hayır, havuç.
Değil mi? Evet.
Havuçlu havuçlu.
Bak.
Ben söyleyecektim.
Bak.
Havuç.
Karışık dedim.
Ne var içinde?
Elma var, şeftali var, havuç var. Ne bilmem ne var. Karışık işte bak altında da yazıyor. Karışık sebze ve meyve nektarı diyor. Bildim.
Anne kime gitti?
<laughs> Ben kazandım.
Ve maalesef arkadaşlar içecek challenge'ımızı babamız kazandı.
Ben kazandım.
Hayır. Hayır dur.
O zaman çikolatalar kime
O
Dur dur bir saniye.
gidiyor?
zaman bir dakika, bir dakika. Derincim böyle gelir misin yanıma?
Bir saniye bir sayayım. Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yedi. Tamam gel yanıma.
Şimdi geç yerine.
Anne ben, ben de paylaşabilir miyim
Bir şey söyleyeceğim.
Bilmiyorum ama bana
lütfen?
Kızım bir yanıma gelir misin?
Baba
kalmış bir şey.
Bir şey söyleyeceğim.
ben de paylaşır mısın?
Tamam yanıma gel. Pay paylaşım.
Dur, kahve içeceğim.
Alalım. Bir dakika otur sen oraya.
Kahve içeceğim diye söz vermiştim. Dur kahvemi alayım da ben önüme. Oyun sonunda içerim.
Hayır kahve almak yok.
Oyunun sonunda kahve içeceğiz.
Şimdi hangisini istiyorsun? Milka mı damak mı? Peki tamam.
Ben damağımın tadını bilirim.
Arkadaşlar e, bugünkü oyunumuzun sonuna geldik.
Evet.
Kazanan ben oldum. Kaybeden Derin oldu. Artık bir dahaki challenge'ımızda bakacağız kim kazanacak. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Evet.
E, bu e, yarışmaya hazırlayan eşime Mesat'e çok teşekkür ediyorum. E, Derin artık bir dahakine yapacak bir şey yok ama hediyeleri bölüştük. Artık yapabilecek bir şey yok. Bizi iz-
Derin gene de hiç fena değildin. Gayet güzel yarıştın.
Evet.
Baban da güzel yarıştı. Ben babanın daha çok bileceğini düşünüyordum.
Ay benimki kırılacak.
Beni biraz hayal kırıklığına
Baba benimki ikiye bölünüyor.
Ama hepsi çok ya hayır bir dakika şey var.
uğrattı.
O zaman açar mısın?
Ee, ne derler? Hepsi çok karışıktı. Yani ben şekerli ve gazlı içmediğim için hepsi birbirine girdi. Anlayamadım yani.
Ben şuradan kahvemi alayım.
Al kahveni gel.
Olsun, gene de iyiydi.
Tamam. Yani şekerli gazlı tüketmediğim için hepsi birbirine karıştı. Dedim ben de bunu bu arada açamıyorum.
Anne, babaanneme söyledim artık kahve bana bundan alsın.
Tamam.
Of ne güzel.
Babaanneye söyle. Babaanne hazır acil gibi yetişsin sana.
O zaman arkadaşlara bay bay diyelim.
Hadi
Bay
Bir dahaki
bakalım.
bay.
videoda görüşmek üzere.
Arkadaşlar bizi takipte kalın. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık. Bay bay.